Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim, yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Oh.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam habibi.
Bildiğiniz gibi oyuncu kariyerinde yavaş yavaş gelişiyoruz ve antrenörümüz bize daha çok şans vermeye başladı. Kasımpaşa'dan gitmedik, direndik ve antrenörümüzle hala kafa tutuyoruz, kapışıyoruz. Bizi artık yavaş yavaş daha çok 11'de oynatmaya başladı. Kayseri deplasmanına da aldım sen dedi ilk 11'e. Hemen maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Takımı taşımaya çalışacağım. Gol atmaya çalışacağım. Efsane olmaya çalışacağız. Maçımıza geçelim. Görüyorsunuz yine forvetin arkasında oynayacağım. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir 11 ama o elleyemiyorum şeye, kadroya, çünkü antrenör o. Ben sadece bir futbolcuyum.
Interessant, dass er heute dabei ist.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün ilk maçında Kayseri deplasmanındayız.
Seine Leistungen in letzter Zeit waren alles andere als beeindruckend.
Artık gol atmak istiyorum. Kaç maçtır gol atamadım. Hadi beyler.
Matthias Fritzler.
Gör beni oğlum.
Orhan.
Aldım arkadaşlar pası. Oha! Hocam ya hocam!
Niki Adler.
Uf, arkadaşlar önüme yaptı topu, eliyle kesti ya.
Mandjeck.
Hadi beyler, alın şu topu beyler.
Mehmet Akgün. Jetzt könnte es gefährlich werden.
Alın topu beyler. Arkadaşlar gücüm bitmeden ilk dakikalarda gol atmam lazım ve top geliyor.
Ibricic. Er macht seinen Job richtig gut und entschärft diesen Angriff des Gegners.
Gör bizi. Gör beni. İşte bu. Topu aldım arkadaşlar. Atağa çıkıyorum. Oha! Ya Messi, Neymar gibi bir şey oldum ya. Çok güçsüzüm. Hemen düşüyorum.
Tunay.
Ama onun için çok hızlıyım arkadaş.
Über die Beine des Gegners.
Böyle şut mu çekilir ya?
Dagegen ist Spieler, mein Lieber. Das ist peripheres Sehen.
Arkadaşlar.
Den hat er im Augenwinkel kommen sehen und lässt ihn dann wunderbar ins Leere grätschen.
Evet, Nike ayakkabılarım şekil ama gol atamıyorum.
Das ist klasse.
Nike'ları giymişsin, yeşil ayakkabıları, ama şut yok. İndir aslanım. Evet, topu indirdik. Ümidi. Ümidi. Ümidi gidiyor.
Ah, da entwickelt sich möglicherweise was.
Ümidi gidiyor. Ümidi gidiyor. Şutunu çekti.
Er hat ihn abgewehrt.
Oh! Kalecinin altından geçti.
Jetzt kann die Flanke kommen.
Gör beni. Bindiriyorum ortayı.
Tolle Flanke.
Kafa ama ne biçim kafa ya. Ne biçim kafa. Evet arkadaşlar, puanları alıyoruz, görüyorsunuz. Vay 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 vay.
Mandjeck.
Gelsin puancıklar. Ümidi gelişsin. Notumuz aşağıda gözüküyor. Şu an 6. 6.2'ye düştü. Ulan.
Niki Adler.
Elimden gelen ben oynuyorum, puan kesiyorlar ya.
Cem.
Hadi beyler, alın şu topu. Offside.
Er spielt den Ball auf die Außenposition.
Offside'ı çaldı hakem.
Der Assistent
Arkadaşlar var ya 3 defa sarktım defansın arkasına.
Sanarib Malki.
Gel beni.
Ganz sauber den Zweikampf geführt und dem Gegner den Ball abgeboxt.
Onu orada 3 defa defansın arkasına sarktım. Berbat paslar geliyor ya. Antrenör bir benimle uğraşacağına şu takımla uğraşsın biraz. Hadi aslanlarım hadi.
Ja, hier könnte sich eine Chance entwickeln.
Evet topu aldık.
Hier wird richtig gekämpft.
Ya kaybettiğin topa bak adamım ya. Oo. Ortalık kar ana baba günü. Hadi alın şu topu.
Jetzt zieht er ab.
Berbat bir şut geldi Kayseri Erciyes'ten. Arkadaşlar. Daha gencim. Daha gelişeceğim. Takımı sırtlayamıyorum. Bak ya.
Tunay. Wird angeschossen und der Ball trudelt ins Aus.
Adamlar omuzu bir vuruyor. Evet oraya atacak. Gir oğlum araya.
Mehmet Akgün.
Çok kısayım ya. Kalk ayağa kalk. Evet top aldık. Çalım attım. Pasımı attım.
Und
Ama o nasıl bir şey ya?
so, jetzt ist wieder Abwehrarbeit gefordert, denn es gibt Eckball.
Hadi beyler. Atın golü beyler. Güzel bir orta içeriye. Ben ne yapayım kardeş? Hadi. Evet top aldık. At defansın arkasına.
Cabaret Violet.
Muhteşem bir pas geldi. Ümidi içeri girmeye çalışıyor ama orada adam beni öldürüyor ya.
Klasse geklärt vom Abwehrspieler. Da freut sich natürlich auch der Torwart.
Evet arkadaşlar içeri girdim yine. Son çizgiye indim, ortama atamadım ve ilk yarı bitti.
Können Sie die Flanke verwerten? 0:0, das ist das Ergebnis zur Pause.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş.
Aber das kann es ja wohl nicht gewesen sein. Ja, Frank, ich habe eine gute erste Hälfte gesehen.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Antrenörüm beni çıkartacak diye çok korkuyorum.
Kannst du mir dazu stimmen? Ja.
<laughs> 80'de beni yine kesin çıkartır adam.
So, auch von uns aus kann es wieder losgehen. Geht's.
At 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 pası ya at. Oyunu illa ben kuracağım. Pasımı verdim. Lan nereye ya? At defans arkasına oğlum. Çok güzel. Hadi.
Wunderbarer Pass, das kann gefährlich werden.
Arkadaşlar muhteşem paslara istiyorum ama orada bir atamadım ya.
Das war schwach gemacht, es gibt Einwurf.
Adamlar beni arasına bir alıyor. Evet sakatlanmış biri. Pas bize. Lan öyle pas mı atılır ya?
Björn Flemings. Niki Arndt.
Puanımız hala 6. O kadar da oynadım be. Evet top aldık. Çok güzel bir pas geldi. Ümidi gidiyor. Yine karşımda çılgın bir adam. Bindiriyorum.
Sehr gute Flanke. Das ist eine gute Möglichkeit für Ein Freistoßtor.
Oo! Beyler sakatlandım. Ayağım. Hocam ayağım. Ayağımı kırdılar. Arkadaşlar ne kadar yokum. Yiyorlar beni ya, yiyorlar. 3 hafta. 3 hafta Ümidi sahalardan uzak. Evet arkadaşlar 3 hafta yokuz. Tabi kadroya alınmadım çünkü sakatım. Bakalım bizimkiler Sivasspor'a karşı ne yapacak? 0-0 berabere kaldılar. Evimizde berabere kalıyoruz ya. Takımdan uzak kalmak beni çok üzüyor. Günler geçiyor arkadaşlar. Herhalde milli takım arası var. Çünkü maç yok. İyileşmedim mi ya? Hocam lütfen beni kadroya al. Almamış. Hocam niye böyle yapıyorsun? Benimle derdin ne senin ya? Ya da sakat mıyım hala? Neyse arkadaşlar yine yokuz. Bakalım bizimkiler ne yapacak Rize'ye karşı. 2-1 yenildiler hocam ya. Oo Fenerbahçe ve iyileştim arkadaşlar. Ümidi is back. Ümidi is back. This is Ümidi. I am Ümidi. Ümidi geri döndü arkadaşlar ve Fener maçında ben oynatacağım ne olur. This is Ümidi farkı. I am Ümidi. Arkadaşlar ilk 11'deyiz. Sakatlıktan döner dönmez bizi ilk 11'e aldı. Artık hoca bizi oynatmaya başladı. Takımın vazgeçilmezi olduk. Ulan Fenerbahçe maçında patlayacağım arkadaşlar. Şu an çok kararlıyım. Beni yine forvet arkası oynatacak. Haydi Ümidi be. Kim tutar seni Ümidi? Evet arkadaşlar rakibimiz Fenerbahçe, evimizde oynuyoruz.
Der Mann hier hervorragend präsentiert. Das gibt dem gesamten Team Selbstvertrauen.
Ümidi sakatlıktan yeni döndü. Taraftar çok mutlu. Ümidi. Ümidi gidiyor. Ümidi bu sefer bu işi yapacak.
Und Achtung, genau hingeschaut.
Oo, orada çalımını atamadı.
Da haben Sie sich zu früh gefreut. Der Angriff ist schon wieder beendet.
Rakip Emre Belözoğlu'nda top. Emre'den Alper Potuk. Kayıt. Bizim oyuncu kapatmaya çalıştı Gökhan Gönül. Yuh be. Kim attı? Musa Sow. Arkadaşlar adamlar dağıttı benimkileri.
Vorsichtig formuliert, allzu viele Chancen brauchen Sie wahrscheinlich nicht, um die Treffer zu erzielen.
Ya böyle bu takım olur mu hocam ya? Resmen neredeyse kiralık gitmediğime pişman oldum.
Erste Möglichkeit.
Ver Alparslan. Ya şu topu niye kaldırıyorsun ya? Arkadaşlar normal pasa basıyorum, topu kaldırıyor ya. Hadi alın onu. Evet aldı.
Moussa Sow.
Gör beni. Pasımı aldım. Şutumu çekiyorum.
Ja, nicht nur abgewehrt, sondern gleich.
Volkan'ın üzerine. Evet arkadaşlar, agresiften bir puan daha aldık.
Harmloser Roller ist das gewesen. Wir haben sowas früher Kullerball genannt.
İndir adamım. Ya hocam itti bizi orada hocam ya. Emenike itti bizi ya.
Dirk Kuyt.
Offside. Yok arkadaşlar, Fener döktürüyor. Gör beni oğlum.
Im Ansatz ein überzeugender, ruhiger Spielaufbau.
Gör beni oğlum. İşte bu.
Aber dann können sie den Ball nicht behaupten.
İşte bu. Hasan Ali. Hasan Ali yapma. Arkadaşlar paslı oynamam lazım.
Alparslan als Stürmer.
Gol atmamız lazım. Al adamım.
Achtung, hier bahnt sich vielleicht was an.
Ya.
Ein super Timing, er geht dazwischen und nimmt dem Gegner den Wind aus den Segeln.
Attığım pasa da seni de ama ha.
Natürlich war das ein Foul, aber der Schiedsrichter sagt Vorteil.
Oha. Arkadaşlar bizimkiler futbol oynamaya gelmemiş.
Und das sagt er zu Recht.
Anca giriyorlar adama tekme tokat.
Er kennt das Spiel gut.
Hadi beyler. At pasını. Evet arkadaşlar topu aldım. Ümidi. Ümidi gidiyor. Pasını verdi.
Oh, der hat ein gutes Auge.
Pasımı verdim.
Er sagt Vorteil, der Schiedsrichter. Klasse entschieden, genau richtig.
Ulan ne yapıyorsunuz beyler ya?
Eine Rangelei um den Ball.
Kardeşimi kaçırıyorum. Tekrar. Pas aldım.
Achtung, schöner Pass.
Hadi.
Das könnte Gefahr bringen.
Allah be.
Oh, fantastisch, wie er da geklärt hat. Das war enorm wichtig.
Vurdurmuyorlar baba. Hadi oğlum. Penaltı hocam.
Ja, er hat sich den Ball wiedergeholt.
Hocam ne olur bunları gör hocam ya.
Gut gemacht.
Ulan bir topu alamadın ya Ümidi ya.
Bekir.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Was wird mir ein 1:0 zur Pause sagen?
1-0 arkadayız.
Gar nichts. Alle Möglichkeiten für beide Teams in Durchgang 2.
Bir defa geldiler attılar ya. Bir gelişim var ya, yıkacağım ortalığı.
Der Schiedsrichter sagt, alles ist in Ordnung. Jeder steht in seiner Hälfte. Die zweite Halbzeit beginnt.
Bunlar daha iyi günleri. Evet. Evet çok vahşi oynuyorum. Çok sinirliyim. Yeter bu kadar beyler hadi. Her şeyi ben mi yapacağım ve aldı mı?
Das wird ganz gefährlich.
Lan oğlum ya.
Das wundert mich gar nicht. Er rutscht jetzt weg. Ja, kein Wunder bei dem Geläuf hier. Das ist einfach richtig glatt.
Vay arkadaş ya. Aydayla bir şans buldun Ümidi, onda atamadı ya. Ümidi farkını gösteremedi ilk defa. Ama daha çok genç Ümidi. Bastır oğlum bastır.
Muss Einwurf geben.
Arkadaşlar Emre çıktı, Diego girdi. Evet o boyumla topu indirdim. Topu attılar bana.
Ja, der Spielaufbau war hier vielversprechend, aber dann ist der Ball auch schon wieder.
Of ama çok iyi kapatıyor Fenerbahçe. 3 kişi sardılar etrafımı.
Sofort abgezogen und
Hadi. Hocam penaltı. Penaltı. Penaltıyı aldık.
keine Sekunde hat er gezögert, der Schiri.
Kırdı hocam ayağımı orada benim ya.
Er zeigt auf den Punkt.
Görüyorsunuz arkadaşlar, golü atacaktım. Serdar Kesimal ayağımı kırmaya çalıştı. I am Ümidi.
Na, den Ball hat er jedenfalls nicht zuerst getroffen.
This is Ümidi. Beni çıkartmadı hocam.
Das zeigen diese Bilder dann doch relativ deutlich.
Ben vurmak istiyorum ya.
Korrekt gesehen vom Schiri, Wiederholung beweist.
Ya kime vurduruyorsun hocam? Gol atamazsa öldürürüm adamı. Hadi oğlum at şu golü lan. At şu golü, ayağımı kırdı. Gel buraya, gel gel gel. Evet arkadaşlar, derdi yok, golü attı. I am the best. I am Ümidi. Şutumu çektim, Volkan'dan sekti. Golü atacakken ayağımı kırmaya çalıştılar.
Immer eine heikle Sache, so ein Elfer, aber er hat es geschafft. Und da kannst du auch als Profi mal weiche Knie bekommen.
Ve şimdi maç 1-1. Ulan golü ben hazırladım. Notum 6.1 be.
Er nickt.
Evet Ümidi. Yeni pozisyonum forvet.
So, jetzt wird gleich gewechselt bei den Hausherren.
İşte bu. Antrenör formasyonu değiştirdi arkadaşlar. Tek forvet oynuyorum şimdi. Oğlum topu alın bindirin bana. Vur kaleci, vur. Vur. Lan vursana şu topu ya. Ne salak bir adam ya. Hadi beyler ya, yine gol atamadım bu maç. Evet. Yolla bana. Birebir. Serdar Kasimal karşımda.
Kurz vor Schluss gibt es die Gelegenheit, vielleicht die letzte.
Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Ya of.
Können das Spiel noch gewinnen.
Ne kadar kötü bir futbolcuyum böyle ya.
Tabaré Viudes. Erhan Kata.
Arkadaşlar ilk zamanlar beni deli ediyor. Maç bitti arkadaşlar. Olsun, yine de Fenerbahçe gibi büyük bir takımdan 1 puan almasını bildik.
Ab unter die Dusche und dann vor die
İyi oynadığımı düşünüyorum ama bana kötü not verdiler. Şuraya bak, 6 not aldım ya. Halbuki ben olmasam o golü de atamayacaktık. Olsun ama ümidi geliyor. Arkadaşlar 90 dakika oynadım. İlk 11'de oynadım. Artık antrenör beni takımın bir parçası yaptı. Görüyorsunuz. This is Ümidi. İlk başta kiralamak istiyordu. Artık bakıyor. Ümidi oynat, Ümit iyileşse de oynatsam diye. Öyle derken almamış bizi kadroya. Tamam hocam sen bilirsin. Git yenil şimdi Konya'ya. Vay, 3-1 kazandı takım. Helal olsun beyler. Sırada Eskişehir maçı var. İlk 11'deyim arkadaşlar. Bizi dinlendirdi herhalde. Artık gol atmak istiyorum ya. Taraftar gol istiyor. Ümidi severler Ümidi'den gol istiyorlar. Ben de istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu maç ilk golümüzü atacağız.
Abwehrmann sich hervorragend präsentiert.
Evet arkadaşlar, yeni bir maç, yeni bir heyecan.
Das gibt dem gesamten Team Selbstvertrauen.
İlk 11'deyim. Fenerbahçe maçında iyi oynadığımı düşünüyorum. Penaltı aldım, takımımıza 1-1 ver yakalattım.
Gelandet.
Hadi. Ve bu maç ilk 11'deyim.
Hürriyet.
Arkadaşlar gol yemeyin ya. Düzeltmesi zor oluyor. Oo. Gol geliyor mu?
Was für ein Auge. Geht er rein?
Evet.
Klasse gehalten und festgehalten.
Çabuk çabuk gör beni. At bana. Ya sen ne biçim bir kalecisin ya? Şuraya bak ya, resmen defansif orta saha oynuyorum ya.
Es muss Einwurf geben.
Arkadaşlar rakibimiz Eskişehir takım. Herkes birbirine kızıyor. Oo hocam.
Da tritt er aber auch kräftig zu.
Hocam ya yazıklar olsun sana ya.
Es gibt eine gelbe Karte und zwar mit vollem Recht.
Oha. Arkadan hareketler yapılıyor. Vallahi ortalık karıştı ha.
Konrad.
Aldım o topu. Ümidi. Ümidi is going. Ümidi. Ümidi. Pasını veriyor.
Tuna.
Yuh be yuh, adam 10 kişi çalımladı orada.
Gibt Einwurf.
Evet bizimkiler topu aldı.
Adem Büyük.
Ben arkada kaldım. Ben zaten öne koşana kadar yoruluyorum.
Schon im... Das sieht aus wie Training.
Ulan dokun şu topa ya.
Perfekt.
Oo, bizimkiler anca tekme tokat dalıyor. Hadi oğlum al o. Oo. Arkadaşlar çok agresif bir takım bizimkiler ya.
Kerem.
Ulan ya sen ne kadar saçma bir adamsın ya böyle.
Ah, da entwickelt sich möglicherweise was.
İşte.
Und jetzt!
Wow!
Dünn vorbei.
<laughs> Ah! Ümidi!
Es gibt die gelbe Karte.
What the shit? Ulan Ümidi. Rezil ettin beni be.
Mal hin!
Hadi.
Abgewehrt, aber noch nicht geklärt.
Arkadaşlar oradan şutu çektim, daha ne yapayım ben? Sol ayağım sağ taraftan çektim şutu. İlk yarı bitti arkadaşlar.
0:0, das ist das Ergebnis zur Pause, aber das kann es ja wohl nicht gewesen sein.
Çok güzel bir gol pozisyonu buldum ama atamadım. Çok üzüldüm ya.
Also das war ja wohl gar nichts in der ersten Halbzeit. Nee, also ich bin auch...
Bizim oyuncular hep sarı kart yedi. Ver adamım.
Die Zuschauer sind erwartungsfroh, die zweite Halbzeit läuft.
Evet santradan gidiyor Ümidi. Aa! Ya yine sakatlandım hocam, yeter ya.
Da setzt er zum Brecher.
Bu genç yeteneği yedirmeyiz.
Bei der nächsten Spielunterbrechung wird das Heimteam wechseln.
Kırıldı lan, yine ayağım kırıldı. Maçtan çıkmak zorundayım. Arkadaşlar katilim Türk futbolu oldu. Ne kadar sakatlandım? 4 hafta sahalardan uzağım. Vay be, vay be.
Evet arkadaşlar, tabii ki Karabük maçında yokuz. Çünkü sakatız. Bakalım bizim hacılar ne yapacak? 1-0 kazandık, helal olsun. İyileşmeyi bekliyoruz. Aha, transfer dönemi gelmiş. Arkadaşlar inşallah iyi bir teklif gelse de gitsem ya. Mutsuzum. Evet, bakıyorum öncelikle iyileştim mi? Evet, iyileşmişim. Bize bir teklif geldi. Kayseri Erciyes Spor istiyor arkadaşlar bizi. Ne yapsam? 15.000 vermek istiyor bize, 15.000 euro. Bakalım Erciyes ne durumda? Arkadaşlar giderim orada yıldız oyuncu olurum ya. Kasımpaşa beni yedi. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Kasımpaşa 6. sırada. Erciyes 12. Arkadaşlar ben yine iyi takımda oynuyorum ya. 6. sıradayız. Çünkü belki UEFA Kupası'na falan gideriz. O beni çok geliştirir. Evet, transfer dönemi gelip geçiyor. Dur bir hayır diyeyim de belki yeni teklifler alırım. Kabul etmiyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk yarıyı bitirdik. Kim istiyor bizi? Dundee FC. Yok ya, istemiyorum ya. Evet arkadaşlar, yeni bir teklif aldım.
Dieser Spieler ist auf der Halbseite zum Team gestoßen.
Evet arkadaşlar, Almanya'da çok kötü bir hava var.
Mal gucken, ob er sich durchsetzen kann.
Karlı bir hava var.
Also der soll hier natürlich in erster Linie Erfahrung sammeln, was dann auch seinem ursprünglichen Team zugutekommt.
Bochum'daki ilk maçıma çıktım. Ümidi. Gör kanka beni. Evet, Ümidi gidiyor. Ümidi içeri giriyor. Ümidi'nin ortası geçmedi.
Gefährlicher Einsatz auf diesem Boden.
Gözüm görmüyor be. Arkadaşlar pas aldım. İçeri giremedim. Gözüm görmüyor harbiden. Evet, top aldım ama.
Achtung!
Şutumu çektim. Üstten dışarı çıktı.
Es ist das Tor!
Sonunda be. Sonunda Kasımpaşa'dan kurtuldum arkadaşlar. Bochum'da bizi çok iyi şeyler beklediğini düşünüyorum. Almanya'da çok iyi gelişeceğiz.
Sofort zur Stelle und konnte die Gefahr dadurch abwehren.
Ver oğlum, ver bana oyunu kurayım, ver. Evet arkadaşlar, top aldım. Pasımı attım. At oğlum golünü. Penaltı. Evet arkadaşlar, penaltıyı aldık.
Elfmeter, keine Diskussion.
Penaltıyı aldık. Adam orada bizim belimizi kırıyordu.
Elfmeter und gelb, nur gelb, Frank. Ja, zumindest hätte er rot geben können, um das vor.
Hocam bana niye vurdurmuyorlar ya? Haydi kardeşim, at şu golünü. Terodde. Terodde.
Dieser Elfmeter in dieser Situation muss einfach sitzen.
Oha! Yuh be.
Das richtig
Nasıl bir futbolcusun sen ya.
geluchst.
Top aldım gidiyorum Ümidi. Ulan Ümidi.
Und er erkämpft sich den Ball zurück.
Ulan Ümidi.
Sirigu.
Gözümüz de görmüyor zaten. Hadi aslanım. İlk defa karlı sahada oynuyorum ya.
Heller.
Hadi lan, alın şu topu ya. Hadi.
Jetzt ist er. Und er hat ihn abgewehrt, aber nicht festgehalten.
Hadi. Hadi. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar şanssızlık olmaz ya. Arkadaşlar kaleciden sekti. Direğe çarptı. Giriştim topa ama atamadım.
Der Schiedsrichter hat abgepfiffen. Es steht 0:0 zur Pause.
Ulan ilk maçımda golümü atacaktım ya.
Und jetzt hoffen wir auf die Offensivspieler beider Mannschaften.
Evet arkadaşlar, antrenörüm beni çıkartmadı tabii ki.
Der Schiedsrichter pfeift die Partie an. Die zweite Halbzeit läuft.
Bir gol atsam da şu açılışımı muhteşem yapsam yeni takımda. Ama arkadaşlar bu takımı çok daha beğendim. Formasyonu da beğendim. Bir de bunlarla birinci lige çıkarsak döktürürüz. Geliyorum. Geliyorum, dayan. Gör kanka.
Terodde.
İçeri gidiyorum. Arkadaşlar giriyorum.
Jetzt sieht er.
Oha!
Was für eine klasse Tat.
Aa, nasıl atamadım onu?
Auch in dieser Situation hervorragend gemacht vom Torhüter.
Kardan gözüm görmüyor ya.
Also bei dem müssen sie sich nach der Partie bedanken.
Gör ben adamım.
Gute Übersicht.
Ya oğlum ya, şu topu niye yerden o?
Im richtigen Moment ist er am richtigen Ort.
Bu arkadaşlar bunlar benim gibi oynamıyor yerden. Bunlar hep topu havaya kaldırıyorlar. Daha 60. dakika. Sakin olacağım. Gol fırsatını arayacağım. Ve geldi gibi.
Oh ja, ein harter Zweikampf.
Ver oğlum. Orada çalımı atamadım arkadaşlar.
Abgefälschter Ball kommt im Aus.
Taç aldık.
Es wird nochmal eine Auswechslung.
Antrenörümüz atak oynayın diyor. Antrenör tabi yenmemizi istiyor. Ben de yenmek istiyorum ama olmadı ya bir türlü.
Du reibst dir die Augen einmal, du reibst dir die zweimal. Diese Mannschaft spielt eine Wahnsinnssaison.
Evet, topu kestim.
Und steht ganz oben und es kann, da bin ich relativ sicher, zum großen Wurf reichen.
Topu kestim, gidiyorum. Verdim kankime.
Das sieht nach einer guten Möglichkeit aus.
Vur oğlum.
Könnte passen.
Gol! I am the best. I am Ümidi.
Bis jetzt hat er super gehalten.
This is Ümidi.
So kriegt er ein Tor.
Ümidi. First goal.
Tue ich mich ein bisschen schwer, das so zu beurteilen.
Woohoo.
Er hat ja glänzende Leistungen bisher gebracht und du kannst nicht jedes Ding herrlich gemacht.
Arkadaşlar Ümidi farkı 2. ligde ilk golünü attı.
Wunderbar.
İlk maçında 9.5'e çıktı notum.
Lange hat's gedauert. Jetzt ist es passiert. Endlich das erste Tor in dieser Partie.
Kasımpaşa üzülsün şimdi. Şimdi Kasımpaşa üzülsün. Ama kiralık geldim. İnşallah beni geri almazlar.
Marcel Heller.
Kalmam arkadaşlar. Geri giderim bir takıma.
Und bei den Gästen steht in Kürze ein Wechsel an.
Bir daha dönmeyeceğim oralara.
Noch mal was verändern. Das heißt, er muss etwas verändern und darum wechselt er aus.
Beni mi çıkarttı? Yok, rakip çıkmış. Ben de 10 numarayı görünce heyecanlandım. Ama artistlik, artistliğin kime ya?
Moritz Eckstein.
Ümidi. Ümidi gidiyor. Ümidi gidiyor.
Guck mal hin! Die ganze weiße Pracht und dann geht der Ball daneben.
Aman Allah'ım.
Ja, das ist wirklich nicht machbar hier auf diesem Untergrund.
Sen ne kadar kötü bir futbolcusun ya. Oh my God.
Das Ding reingegangen wäre. Schauen Sie sich die Reaktionen an da draußen.
Arkadaşlar ikinci golümü atıyordum ilk maçımda. Böyle bir rezillik olamaz. Ve maç bitti arkadaşlar. Benim golümle. Benim golümle maçı kazandık. 3 puanı aldık. İlk maçımda 8.1 aldım. Çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzeldi. 71 overall'a yükseldik. Arkadaşlar 71 overall'a yükseldim. Bayağı artı birler kazandım. Tabii ki biz hep artık ilk 11'deyiz arkadaşlar. Size hemen puan durumunu gösteriyorum. 34 puandayız. İlk 3 sıraya çıkarsak 1. lige çıkacağız. Zorluyoruz arkadaşlar. 5 puan kaldı. Ben bu takımı 1. lige çıkaracağım. Antrenörüm beni seviyor. Ben takımımı seviyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.